Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yüz milyon katrilyon yüz üç katrilyon milyon e, yıl sonra tabletten video çekiyorum. E, ama bugün Roblox oynamayacağız. Bugün ne oynayacağız? Real Gangster yirmi oynayacağız. Bilmiyorum ne ismi. Yani R G C. E, hadi bakalım. Nasıl bir oyun? Nasıl siz biliyorsunuz, ben bilmiyorum. Hadi. Hadi. Polisler geliyormuş lan. Oğlum neden bu kadar kasıyor? Lan kasmasana. Arkadaşlar. Hile açtım ben. Bence hile açtım ben. Ben en iyisi oyunu kapat. Aha. Neden bu kadar kasıyor? Bu kadar kasmıyor. Kayıtlı olduğum için biliyorum. He, kayıtta mıyız tamam. <laughs> Aa, polis abi. Polis abi. Ben yine kayıtta olduğum için bir sürü reklam falan çıkıyor. Ee, interneti kapatırsam da ee, hemen interneti açalım o yüzden. Ay kapatarım. Böyle bir sürü şey çıkıyor. T M T M T M mi? T M T M T M. Hadi interneti kapattım. Artık reklam çıkar. Hemen reklam çıkartsam. Alkış! Alkış! Alkış, reklam çıktı. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Reklam çıktı. Evet, bu virüs, tabletin virüsü değil, oyunun e, e, virüsü. Virüsü mü? Reklamı. Hemen kapa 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 lan kapa. Kapa lan. Lan oğlum kapa diyorum, sen koram morom deme. Koram morom. Ne oluyor lan? Oğlum ne saçma oldu. Hadi bakalım stopla. Ne çıkacak? Tabii ki de hiçbir şey. Oğlum dursana. A, pompalı o ne lan? Bir şey çıktı da. Ecip. Not no. Lan oğlum sıkma ya. Ana. Seri seri katil oldum. Silah al. Silah mı? Ya Allah! Ana adam adam dövüş lan. Aa, canım azmış, öldüm. You did. Şimdi ben hastaneden kaçacağım arkadaşlar. Nedense beni hapishaneye atmıyorlar. Hastaneden kaçıyorum. Koş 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 lan. Silahla kaçıyorum böyle. Saçma sapan bir oyun. Şurada A T M hackleyeceğiz.
A T M'ye eklememiz lazım. Start. Zın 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 zın. Zın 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 zın. Lan çok uzunmuş bu. Genelde bu kadar uzun olmaz. Ya Allah! Yes! Çok az süre kalmıştı. Tamam, bin beş yüz paramızı aldık. En iyisi bin beş yüz zaten. Hadi not now. Yok. Reklam çıktı biliyorum çünkü. İnşallah kaydediyordur ya. Ana bu ne yapıyor lan? Şak şak şak. Lan! Kaç lan benden. Kaç lan. Kovala kovala kovala. Hadi benden ol. Oğlum polis neden gelmedi ki? Ayağını kırdım adamın. Hadi şeye gidelim. Abi diyor şey yer. Gidek mi lan? Hadi gidiyoruz lan. Gidiyoruz. Koş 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 koş. Abi ne videoları ben nasıl edit yapacağım? Bilgisayardan nasıl editleyeceğim? Arkadaşlar e, bilgisayarıma nasıl koyacağım bunu? E, bu videoyu? Bilgisayarıma aktarmak istiyorum. Bilgisayarıma aktaracağım. Onun kendi reklamı çıkıyor. Alkış arkadaşlar. Oyunun kendi reklamı çıktı. Bence de çok güzel. Ama ben bunu bir, bir şekilde editlerim. Şey videocut şey video kut kut video. Neydi lan onun ismi? Neyse yazarım çıkar. Oo bayan zaten bu illa alacak. Oğlum yapma ondan. Yapmayın bak. Gözlerinizden bulurum. Bak. Tamam bugün. Bak. Lan alsana bunu. Bu bir soygun da. Ne oldu lan ona? Oğlum ne yaptın? Lan ne yaptın lan? Lan kıza ne yaptın? Söyle kıza ne yaptın? Ne yaptın kıza? Bir şey konuşmaya dövelim hadi. Hadi bakalım. Kızı dövmek. Lan çığırma. Bak bu şurada kavgalar çıktı. Bu dans et. Kavgalar çıktı. Bu hala dans ediyor. Bunlar da hala bir şey yapıyor. Şunu da. Ah! Lan. Abi yardım et. Lan Allah vuruyor. Aha öldüm. Bu da bundan da tokat yedim. Hastaneden çıkacağım ya da hapishaneden bilmiyorum. Nereden çıkacağım. Ana buradan çıktım lan.
Selamünaleyküm. Oğlum bizim dayı nerede lan? Lan bu nerede lan? Lan oğlum! Ne yaptın lan? Allah seni belanı versin. Allah senin belanı versin. Allah senin. Dövdüm tekmeleye tekmeleye dövdüm. Lan burada adam öldürdüm. Şurada kapışma çıktı, hala dans ediyorsun ya. Baba saygın dur. Allah'ım ya Rabbim ya. Şş, adam var burada. Hadi lan. Hadi lan. Öyle kalırsın işte. Orada pişman. Koş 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 koş. Sonra makineye girmeyeceğim. Benim şansım yok. Koş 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 koş. Lan oğlum kavga çıktı sende hala. Lan adam. Allah'ım ya Rabbim. Bayılırsın öyle, bayıl. Bayıl. Hadi kafandan da sıkıyorum, her yerinden sıkıyorum, öldü. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Hadi bakalım. Şimdi ne yapalım? Çıkalım buradan, adam kalmadı. Ama üst kat var bak. Bak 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 üst kat. Lan buradan üst kata çıkılıyordu. He, buradan buradan. Kaç dakika olmuş? Lan ne ara yedi dakika oldu lan? Oğlum kız alt, altta kavga çıktı, hala kız şey yapıyor. Oğlum bir tane mi aldı lan burada? Neyse bunu da öldürem hadi git. Zaten değişik ölüyorlar. Allah düştüm çok fena. Bunları kırabiliyor muyuz böyle? Yok kıramıyoruz. Oğlum saçma sapan oyun yapmışlar. Hadi böyle boş boş yerlere ateş edelim. Mermi zaten sınırsız. Hop. Mermi bitti, hemen şuradan doldur. Tamam şuradan çıkabilir. Şimdi zengin öldürmek çok istemiyorum ama ha, yapacak bir şey yok. Zengin öldüreceğiz. Neden bu videoyu BlueStacks'ten çekmiyorum? Ee, nostalji olsun diye. Bilmiyorum işte, tabletten oynayayım dedim. Joystick mostik diyor. Lan oğlum buraya gelebiliyorsak joystickle oynayabilirsin diyor herhalde. Ne diyor? Anlayamadım, İngilizce mi benim çok. Tamam hadi yüklensene ya. Yüklenmedi bir türlü. Heh. Koşalım şimdi. Adam öldürem. Teslim al. Oğlum ben polis miyim lan? Aa polis geliyor. Vallahi de polis geliyor. Polis gelmesini isterim lan ben. Gel lan polis. Polise dövüşmek çok eğlenceli. Bakın dövüşmek abi çok eğlenceli. Gel lan. Of. Çok güzel vurdum.
Aha, dövdüm. Şurada da var. Nerede lan o polis? Gelin lan. Gelin hadi silah şey yapalım. Geliyor, orada polis var. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gel lan. Gel lan. Oğlum silahlaşak diyorum. Bunlar hiçbir şey bilmiyor vallahi. Ne oluyor? Bir, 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 bir. Dur. Nerede polis var başka? Hiç polis yokmuş. Lan oğlum burada bir de yürüyen adam yani. Bu beni arıyormuş ta uzaktan, hem de yürüyor. Neredesiniz lan? Neden arabaya binem? Arabaya binmeyi de göstereyim. Aa! Selamun aleyküm lan. Gel lan sen. Gel lan, kaçma lan. Oğlum ben kovalıyorum. Oğlum nereden kaçıyor bu? Ana. İçinde sürücü yokmuş. Dırırı. Dırırırırırı. Allah. Abla bir çekilsene ya. Şurada soygun yapıyoruz. Ablalar çekilin. Lan çekilin. Allah. Ha polis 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 polis. Lan arabam yanıyor. Allah belanı versin lan. Kaç lan. Kaç lan kaç. Lan araba yanacak. Araba patlayacak, araba patlayacak, kaç. Araba patlıyor bu arada gerçekten. Tamam öldü. Abi ya çok adam geliyor ama. Benim canım neden doldu bu arada? Neyse dolsun iyi. Üç yıldızım. Bazen SWAT geliyor. SWAT neden geliyor ki? İşi ne var bunun? Teknolojiyle uğraşıyor SWAT. Sen beni döv, ben seni ateşle. Aha adam çıktı. Gel lan. Adam oradan aha kayboldu.
Bütün adamlar ateş etmiyor. Adam taramalı silahla çıktı. Bak bazen de kızlar da ateş ediyor. Kaçma lan sen. Kaçma lan. Kaçma lan. Koş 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 koş. Döveceğim lan ben seni. Allah'ım yarabbim. Kaçma lan. Oğlum bir bu yana bir bu yana kaçıyor ama bu. Döveceğim seni, döveceğim lan, döveceğim lan. Aha polis geldi. Polis gel. Aa. Çık lan arabadan. Çık lan. Çık lan. Çık lan. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da burada sonuna gelsin. İstediğiniz için çok güzel, çok güzeller konuşamıyorum. Neyse arkadaşlar, bay bay.